Bugün sizlerle birlikte Red Bull, Red Bull dördün birinci bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiğimiz yeni bir seri başlattım Red Bull dörtten arkadaşlar. Minecraft, Minecraft diyorduk arkadaşlar. Ben önceden oynadım, oraya bakmıyorum. Önceden biraz oynadım arkadaşlar. Şimdi video aklıma geldi çekmek. Minecraft'a devam edecek. Her gün iki video geliyor. Bugün iki video gelecek ama yani hazırda bir video var, onu atacağım zaten. Arkadaşlar bu arada <clears throat> abone ve like atın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. İki, iki tane tuş ya. Üç tane tuşa basacaksınız. Bir şey yok. Elinizi yormuyorsunuz yani. Bu arada hızlı bir şekilde başladık. Birinci bölümden en kolayı. Ona bir şey yok. Birinci bölüm yani boss'u en evet. Ben burada en kolay boss'u ne biliyor musunuz bence arkadaşlar? Sondaki boss'u çok en kolayı ya. Ben orayı çok seviyorum. Direkt geçiyorum. En kolayı o yani bence. Ben bunu rahat iki üç bölümde bitiremem ama e, normal günde bir günde bitiririm ama video içinde bitiremem. Kaç bölüm bilmiyorum ama bilmiyorum, altı yedi bölümde bitiririm. Şimdi bayağı bir yerler var, mesela fabrika var, uzay var, onları var, onlar bayağı var. Şimdi ninjalar gelecek, o şimdi yeni şeyler gelecek, birazdan bul gelecek, bul bul bul. Al bunu hemen götürsün, arkaya götürelim bir. Hemen tepeye çıkarttık ve arkaya kaçıyoruz böyle arkadaşlar. Ben Red Bull çok güzel oynarım. Minecraft değil de en iyi sevdiğim oyunlardan birisi Red Bull dörttür arkadaşlar. Çok oynamışımdır. Rahat on üç on dört kere bitirmişimdir bu oyunu. Rahat herkes bitirmiştir yani diye düşünüyorum ama şimdi gerçek konuşmuyorum yani. Belki yalandır, belki bazıları bitirmemiştir, onu bilemem. Kaçıncı bölümdeyiz? Dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. E daha iki dakika geçti. iki dakikada ne yaptık izleyin görün bakalım. Bu pro geri döndü ya. Bu pro hiçbir yer bana zor gelmez. Buraların bir yerleri vardı. Şey var ya arkadaşlar, böyle odun üstünden gelip atlıyorsunuz. Ben orayı bir kere deneyeyim dedim arkadaşlar. Burada bir kere oynayayım dedim. Orada beş hakkımı da kullandım. Yani biraz zorladı mesela yani orası. Ama şimdi burayı video içinde gerçekçi yaparım yani. Orada çok uğraşmamıştım. Videoda daha gerçekçi yaparım. Böyle buraya da geçtik arkadaşlar. Sakinliyoruz ve buradan başladık. Hop. Bu arada çok kolay şu an. Daha bul gelmedi. Bul gelsin. Bul. Bunu ben çok seviyorum.
Lan oğlum unutma onu. Al koş. Al evet. Gel bakayım sen. Şöyle hemen bastık. Hızlı geçildi. Hızlı şekilde geçtik. Ve bekliyoruz seni, buraya gel diyordu. Bul bul bul. Lan oğlum nasıl canım gitti lan, hevesini miyim ben? Evet. Oyunun bak. Burada böyle zıplanıp mesela yavaş değil mi? Tık, yani biraz bekliyor. Burayı böyle hızlı gidin yeter zaten. Buradan böyle gidiyoruz. Tabii hep gitmeyeceğiz. Sonra böyle bir duracağız şurada. Şöyle bir bekliyoruz ve gidiyoruz. Evet. Buraya geçtik. Tam buradan zıplayamıyoruz, bekle. Unutmuşum biraz onu arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum. Bir yıl geçmiştir oynamaya. Tabii arkadaşlar iki bin yirmi beşe geçtik yani. Bir yıl geçti yani. Yani Allah ödüm patladı biraz. <laughs> Çok uzun sürmez ilk bölüm diye düşünüyorum. Ben öleceğim, hayır öleceğim. Aa, nasıl öldüm ya? Hayır ya. Ama abi bu oyun böyle soktu kendini. Ben geri ölüyorum arkaya. Gel dersen ben sana göstereyim günleri. Bu var ya şu an ben ilk defa bu kadar zorladım. Pusudayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya bir aktan bir şey olmaz arkadaşlar ya. Değil mi? Evet. Herhalde olmaz yani. Böyle hızlı bir şekilde böyle. E, oy minimle kaçtım var ya. Çok az farklı kaçtım ya. Geç kaçamasaydım. Aa, lan bekliyorum, taktiği var arkadaşlar. Buradan zıplayıp gelebilirim mesela. Arkadaşlar bir tuvalete gidip geleceğim. Onu durduracağım. Özür dilerim. Tuvaletim geldi. Çok çok özür dilerim.
Geldim arkadaşlar, özür dilerim. Yanlış oldu. Çok bekletmemişimdir diye düşünüyorum. Ödüm patladı, gel gel. Canım bir. Evet tamam. Tam nasıl dolduracağız, o yüzden maçta çıkacağız. Canım. Ay. O ödüm patladı. Vallahi canım düşecek bu şuraya. Evet, bunu hemen buradan getirmemize gerek yok. Evet. Daha altı dakika geçmiş. Biz kaçıncı bölümdeyiz ya? Şimdi ben birazdan onu şeyden çıkacağım da. Ah be, ucundaydım. Ben şuradan tak. Arkadaşlar şimdi burası kolay. Bu tam orta hız bak. Orta hızla geleceksiniz ki düşmesin. O yüzden yavaş gelirsiniz düşürürsünüz, hızlı gidersiniz düşürürsünüz. Orta gidersiniz düşürmezsiniz. Burada bir yerde olması lazım bak. Bunu unutmayın, sürekli unuturum ben. Bir de bir daha giderim alırım, sonra bir daha bunu yaparım ben. Evet. Kaldıralım bunu. Böyle. Hop diyorum. Ama ama burayı hiç sevmem. Abi burayı hiç sevmem. Heh. Geçtim onu. Ay tekte geçtim. Bekle bekle. Bekle oyun. Heh, tamam böyle yapacağım ki canım fullensin. Her şeyi altın yaptık. Tamam, canımızı fullledik şimdi ya. Şimdi bunu almam lazım. Nasıl alacağım? Hayır ya. Bu işte bu altın alacağız. Uğraşamam burada. Ya hadi bir gidelim bakalım. Oradan bakarız herhalde. Altın alıyorum ama ölüyorum. Ben o zaman altın almayacağım. Altın almadan gideceğim. Ne yapayım, başka bir çarem yok. Uğraşamam altın almaya. Yoksa full hakkımı kaybedeceğim. Lan oğlum ben sıçtım herhalde. Ben sıçtım. Tamam, sakin ol. Korkma, sakin. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala. Oo, öldürdük be. Uf, uf, nasıl öldürdüm o? Var ya.
Canım fulleyeceğim. Canım fulleyeceğim. Şimdi canımı fulleyeyim de ben bir rahatlayayım yani. Bir rahatlayayım ben yani. Rahat rahat takılayım. Abo. Burada ne yapacağız? Bunu atacağız değil mi suya? Bunu suya atmamız lazım herhalde. Abo. Hayır, bunu hiç sevmiyorum ben. Bunu karşıya geçirmek lazım. Bakın böyle. Oo, yaptım lan. Gerçekten yaptım. Bunun ilerisinde ne oluyordu? Zor değil buraya. Çok kolay. Böyle geçeriz. Ve başarılı. Böyle. Yokuştan çıktık. Hızlı bir şekilde buradan geldik. Buradan böyle gittik ve böyle hızlı bir şekilde bunu aşağı attık. Hızlı bir şekilde çıktık. Hızlı bir şekilde öldük. Evet, burası nasıl bir yer olduğunu unuttuk arkadaşlar. Ya nasıl öldüm lan, bu oldu? Hayır. Aa, bir dakika. Ne sıkıntı ya. Ya hayır ya. Arkadaşlar, hakkımız bitti. Şimdi ya, hayır ya, çok saçma. Ya, hayır ya. on üç dakika bekleyeceğiz. Ama arkadaşlar o zaman bu video bu kadar kısa olacakmış. <coughs> Evet arkadaşlar, o zaman bu kadar videomuz olsun. Bu kadarlık diğer videomuz atarım ben şimdi. İlk başta bunu atacağım zaten arkadaşlar ve abone ve like atın arkadaşlar. De bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay.